Maya Devleti, bugün Güney Meksika, Guatemala, Belize ve Güney Honduras'ta yaşayan gelişmiş bir Latin Amerika uygarlığıydı. İnkaların ve Azteklerin aksine Maya tek bir birleşik imparatorluk değil, genellikle birbirleriyle savaşan bir dizi güçlü şehir devletiydi. Maya yeniden inşa edildiğinde güçlü bir şehir devleti yeniden yükselmiş ama İspanya onları yenmişti. Maya torunları hala o bölgede yaşıyor ve çoğu dil, kıyafet, mutfak ve din gibi kültürel yetenekleri uygulamaya devam ediyor. Maya öncesi dönemde insanlar ilk olarak Meksika ve Orta Amerika'ya binlerce yıl önce gelmiş ve yağmur ormanlarında ve volkanik tepelerde avcı olarak toplanmışlardı. Şehirlere dürüst yönetici sınıflar ve rahipler hükmediyordu ve inananlar doğrudan tanrılardan, aylardan, yıldızlardan ve gezegenlerden geldiklerini iddia ediyorlardı. Şehrin destekleyebileceğinden daha fazla insanı vardı, bu yüzden sadece lüks eşyalar değil, yiyecek anlaşmaları da vardı. Tic-tac-toe oyunu her Maya şehrinin bir özelliğiydi. Özellikle kuzeyde, Uxmal ve Chichen Itza gibi şehirler gelişmişti. Sacbes ve Maya otoyolu inşa edilmişti. Maya kültürü devam ettiğinde hayatta kalan dört Maya kodunun tümü klasik sonrası dönemde üretildi. İspanyol Fethi Hernan Cortes yaklaşık 1546'da Aztek İmparatorluğu'nu fethettiğinde en güney ucunda bu güçlü kültürün varlığının farkına vardı. En acımasız teğmen Pedro de Alvarado'yu gönderip orayı fethetti. Alvarado, Cortes'in yaptığı gibi bir şehir devletinin ardından bölgesel yarışmalarda yarıştı. Aynı zamanda kızamık ve çiçek hastalığı gibi Avrupa hastalıklarını Maya'ya getirerek oranın nüfusunun azalmasına sebep oldu. İspanyollar esasen Maya'yı köleleştirenlerdi.